Eğer zihin irfan konağı değilse ey hakkı ariflerin dersinden ve irfandan bahsetmelerinden ne fayda? Allah dostları velilerin hikmetlerinin sınırını, alametlerini, kadrini ve kıymetini korunma ve beklenmesini bildirir. Ey aziz, bilmiş olasın ki Allah dostları şöyle buyurmuşlardır. Hikmet öyle bir maat uhrevi aklın kelamıdır ki eğer tasvir olunsa onunla güneş söner, kapkara olur. Hikmet ledunni bir ilimdir ki o da Rabbani bir ilhamdır. Hikmet arifin kalbinde bir noktadır. İlim de öyle bir noktadır ki cahiller onu çoğaltıp pek çok ilim ve fen yapmışlardır. Hikmet arifin kalbinde bir minare ucundaki bir kuşun ağzında bir kıl gibidir. Hikmet idrakin varabileceği en son had, en